Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize güzel bir cumartesi akşamı diliyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Bütün hissiyatımla el verdiğince, dilim döndüğünce sizlere yol göstermeye gayret gösteriyorum. Tek yapmanız gereken abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek. Şimdiden beğenen, abone olan, yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falınıza sizler adına niyet ettiğim, kapattığım hem fincanımıza hem tabağımıza bakacağız arkadaşlar. Güzel bir fal olacak. İnşallah beklentilerinizi karşılar. Burç yorumları da Fatma'nın Efsane Falları kanalında devam ediyor arkadaşlarım. Oradan burçlarınızı takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet. Burada arkadaşlar sanki yaşlı bir kurt çıkmış. Yani hem yaş olarak büyük hem de bir kurt. Ama bu bir erkeğe de benziyor. Sanki önünde bir baston değneği bile var. Yani bu adamla alakalı kesin bir şey yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani bu kişiyle arkadaş iyi mi kötü mü bilmiyorum. İyi ya da kötü oluşu çıkmadı. Ama bunun üstünden bakan bir kadın var. Sanki bu kadının kontrolü altında. Kontrolü altındayken iyi ama bu kadının kontrolü altından çıktıktan sonra kötüye giden bir erkek. Demek ki bakıma muhtaç bir erkek ki bir kadın eli değdiği zaman toparlanıyor. O kadın elini ayağını çektiği zaman her şeyi bozuluyor. Düzeni bozuluyor, sağlığı bozuluyor, her şeyi bozuluyor. Ve şöyle söyleyeyim. Cin olmadan çarpmayı biliyorlar arkadaşlar. Gerçekten. Etrafınızda özellikle iki kişi var. Bakın siz bayrağınızı elinize almışsınız. En üst tarafa doğru koşarken bunlar sizin ayağınıza çelme takmaya çalışıyorlar. Çelme çakacaklar. Çünkü neden? Sizin oraya ulaşmanızı engellemek istiyorlar. Sizin belirlediğiniz bir nokta var. İstediğiniz bir şey var. Siz oraya koşarken önünüzde istiyorsunuz ki bomboş olsun, engel olmasın, rahat bir şekilde gidin. İstediğinizi yapıp gelin. Fakat bu iki kişi sizin ayağınıza çelme çakacaklar. Sizin oraya ulaşmanızı engellemeye çalışacaklar. Bir kişi engelleyecek. Diğer kişi çok geride kalmış. Onu söyleyeyim. Yalnız bu engellenen konu tamamen sizinle ve o arkanızdan koşan kişiyle alakalı.
Yani bir erkek bir kadın çıkmış burada. Koşan sizsiniz. Arkanızdakinin erkek olduğunu düşünüyorum ve sizin o noktaya gitmenize engel oluyor. Belki bir boşanma isteyen bayan arkadaşlarım, mahkemeye gitmenizi, avukatla görüşmenizi ya da evden çıkmanızı yasaklayan, sizi her türlü aslına bakarsanız tedirgin eden bir erkek var arka tarafınızda ve o sizin oraya gitmenizi engelleyecek. Bazı şeylerin olmasını istemiyor. Yani sizin boşamanızı ya da evden ayrılmanızı istemediği için bunu yapıyor olabilir. Yani bunu istiyorsa eğer birazcık kadınların kıymetini bilecekler arkadaşlar. Yani çok fazla aslında söylenecek söz var da işte video çektiğim için de söyleyemiyorum ne yazık ki sevgili arkadaşlarım. Eğer bir kadın boşanmaya gidiyorsa keyfiye gitmiyordur. Muhakkak bir sebebi vardır. Öyle ya da böyle sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyelim bakalım. Bir erkek, 45 yaş üzeri bir erkekten bahsediyorum. Arkasını dönmüş, sırtını dönmüş, önü kesinlikle aydınlık, arkası sıkıntılı. Fakat bunun arkasından artık bir erkek midir, kız mıdır bilmiyorum, cinsiyeti çıkmamış. Sanki arkadan geliyor, ayaklarını öpmeye çalışıyor, ayaklarına kapanıyor. Bu bunun evladı olabilir, çocuğu olabilir. Ama ne olursa olsun belki çocuğu gibi gördüğü birisidir, sevdiği birisidir. Bu erkeğe karşı, bu 45 yaş üstü dediğim bu erkeğe karşı bir hata yapmış, istemeyerek yapmış. Elindeki tabii ki fırsatlardan dolayı bu şekilde yapmış. Ve şu anda çok pişmanlık yaşıyor. En kısa sürede bu erkeğin evine ya da iş yerine herhangi bir yere gidip bu kişinin ayaklarına kapanacak. Yani özür dileme var arkadaşlar. Net bir özür dileme çıkmış ama bu erkeğin yüzü ön tarafa doğru aydınlık, o kişiye karşı tamamen karanlık çıkmış. Yani kolay kolay da affedecekmiş gibi durmuyor. Şimdi burada elinizden kayıp giden bir yıldız, bu yıldızın yanında N harfi, Niğde'nin N'si. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, eğer adınızda ya da soyadınızda N harfi var ise sevgili arkadaşlarım, çatal olmuş bir işinizin oldu haberiyle havalara uçacaksınız. Bu haberin çatal oluşu, çok sallantıya girişi, sarpa sarışı, sizden ya da başka sebeplerden olabilir. Ama nihayetinde bunun olumlu sonucunu almak sizi son derece mutlu edecek. Bakın tam burada arkadaşlar, bu resmen çatal olmuş işiniz. Hava bazen karanlık sizin için. Bazen güneşli, bazen çok fırtınalı, bazen çok rüzgarlı. Yani sizin keyfiniz o hava nasılsa siz de kendinizi ruhen ona hazırlıyorsunuz, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yağmurluyken mesela hiçbir şey yapmak istemem, biliyor musunuz? Rüzgarlıyken kılımı kıpırdatmam. Ama hava güneşliyken Hepimiz güneş açarız değil mi arkadaşlar? Yapmak istediklerimizi yaparız. Siz de havaların ısınmasıyla birlikte bakın Mart sonu Nisan başı gibi. Şöyle söyleyeyim. Şehir değişikliği belki bu dönemde sizin için çok radikal bir karar olabilir. Belki büyük bir hata yapmanın eşiğinden dönecek olabilirsiniz. Bu bir. İkincisi sevgili arkadaşlarım, ne olursa olsun. Siz havalar açınca, havalar ısınınca en çok yapmak istediğiniz şeyi yapacaksınız. Yani artık bu bir tatil midir yoksa aile büyüklerini ziyaret midir, memleketiniz midir bilmiyorum. Ya da çok yakın bir arkadaşınızla bir yurt dışı seyahati midir bilmiyorum. Ama şu havalar ısındığı zaman ilk yapacağınız işlerden bir tanesi o ve kesinlikle yolunuzda açık çıkmış. Şimdi iki kişi burada balık tutuyor. Birisi o kadar nasipli ki. Yani birisi 40 defa daha o oltaya atsa ayakkabı çıkartır, su şişesi çıkartır ya da hiçbir şey tutamaz. Ama bu yanındaki kişi o kadar nasipli çıkmış ki her attığında balık tutuyor. Her attığında balık tutuyor. Nasibinle birlikte çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Etrafınızdaki nasipli insanların farkına varmanızı diliyorum. Gerçekten etrafınızda sizin şansı o kadar yüksek, nasipli insanlar var ki inşallah bir an önce gözünüzü açarsınız. Bu nasipli insanlardan da faydalanmaya çalışırsınız. Şimdi burada at gözlüğü takmış olan bir kadın var. Yani bu kadına ne derseniz deyin, o kişiyle alakalı asla bazı şeyleri kabul ettiremezsiniz. Çünkü at gözlüğü takmış. Yani siz ne yaparsanız yapın o gerçeği göremeyecek. Çünkü görmek istemiyor. Çünkü ne olursa olsun ona hata bile yapılmış olsa o erkekle alakalı siz isterseniz ona aldattı deyin, isterseniz başka bir şey deyin, hiç fark etmez, asla konduramıyor. Söz söylettirmiyor, toz kondurmuyor arkadaşlar. Ve o yüzden demem o ki hiç kendi ağzınızı yormayın. Bu kadın o erkeği o şekilde kabul etmiş. Siz ne derseniz deyin, onun gözlerinde şu anda at gözlüğü var. Çok mu seviyor, çok mu alıştı, çok mu aşık bilmiyorum ama asla bu gözlük çıkacak gibi durmuyor sevgili arkadaşlarım. Burası birazca tuhaf çıkmış. Ne yalan söyleyeyim, tuhaf çıkmış sevgili arkadaşlarım. Çok güzel bir bebek dünyaya gelecek. Öyle güzel ki maşallah subhanallah arkadaşlar. Dudakları böyle iri iri. İri dudaklı. Gözleri büyük. Teni beyaz ama saçları koyu renk. Böyle bir bebek dünyaya, kız bebeği dünyaya gelecek arkadaşlar. Bu kız bebeği eğer bu yılın içinde hangi evde olursa olsun doğarsa sevgili arkadaşlarım, tamam, o haneye karada ölüm yok arkadaşlar. O kadar nasibiyle, bereketiyle gelecek ki ve eviniz dolup taşacak. Yani belki o anda çok maddi sıkıntılar çekseniz bile bu bebeğin gelişiyle sanki birdenbire hanenizin içinde ve hanenin içinde yaşayan bütün insanlarda otomatikman bir ferahlama olacak. Yani 2021 yılı Hem evlilik yılı virüs olacak, onu geçelim, zaten onunla yaşamayı öğreneceğiz. Ama hem de bebek bekleyenlerin ben yılı olacak diye düşünüyorum. İnşallah ki öyle olur sevgili arkadaşlarım. Tek ümidim o sizler için. Hep güzellikler diliyorum çünkü. Böyle içiniz nasıl biliyor musunuz? Çorba gibi olmuş. Karışmış, karışmış, yani duygularınız, hisleriniz karışmış. İçinizde çorba gibi olmuş. Çok karışık. Sanki böyle birisi dokunsa mideniz bulanıyor. Mideniz bulanıyor artık o insanların yaptıklarından, onların böyle suratlarına vuruyorsunuz ama tabii ki her insan anlamaz bunu. Gururlu insan anlar. Onurlu insan anlar. Siz ne derseniz deyin bir kişiye ya Rabbi şükür diyorsa ondan anlayın ki fayda gelmez arkadaşlar. Ama ne olursa olsun bu suratına tükürdüğünüz kişi, bir kere tükürmemişsiniz. Defalarca yapmışsınız. Ama ne olursa olsun bu yine de sizin paçanıza dolanmış. Yani siz onu iteklemeye kalktıkça o sanki daha çok geliyor. Ya Rabbi şükür deyip geliyor. Yani böyle de yüzsüz insanlar da var etrafımızda. Kovalasak da gitmeyen insanlar var. Allah hepimizin sonuna hayır etsin. Bunlardan korusun ya Rabbim. Açık sözlü insanlardan korkmayın ama sakin görünen, saman altından su yürüten insanlardan her zaman korkun arkadaşlar. Onlar çünkü sakin görünüp alttan alttan iyice fişekleyen insanlar ve art niyetli insanlardır. Kardeş kardeşe neler yapmıyor siz düşünün artık. Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Hanenin içinde şu bir ay içinde iki defa kalabalık olacak. İkisinin de ben üzüntüyle ya da gözyaşıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bu bir. İkincisi bu hanenin içindeki bir ay içinde olacak olan iki defa olan kalabalık. Şöyle söyleyeyim. Birisi bir kadınla alakalı, bir bayanla alakalı. <coughs> Ay çok pardon arkadaşlar. Birisi bir bayanla alakalı, birisi bir erkekle alakalı. Bir ayın içinde olacak olan iki kez arkadaşlar kalabalık bir grup, iki farklı yerde ama aynı evin içinde ve bir ayın içinde olacak. Birisi bir bayanla alakalı, birisi bir erkekle alakalı. Ben şöyle söyleyeyim, bu erkeğin bir işe girişi kutlanabilir. Bu kadının ise birisinden kurtuluşu kutlanabilir. Çünkü şu anda arkası önü bağlantılı çıkmış. Kurtulmak istiyor demek ki, kurtulamıyor. Kurtuluşuyla birlikte de bu hanenin içinde kalabalık görünüyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum sevgili dostlar. Kendinize çok iyi davranın. Tabii ki beğenip yorum atarsanız da sevinirim sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.